Kimler kurban kesecek? Kimlerin kurban kesmesi lazım? Özetle söylüyorum. İmkanı olan herkes kurban kesmesi lazım. İmkanı olan. Efendim 80 gram altın diye bizim işte fıkıh kitaplarımızda bir tabir var. Evet, umumunda var bu. Neden? Anlaşılsın diye böyle bir tabir kullanılmış. X artı Y eşittir Z formülünü oraya koymak zorundaydılar. Bazıları anlasın diye. Gelen sorulardan bakın, halimizi anlayın. O insanların neler çektiğini çok iyi anlıyorum. Yani gecenin ikisinde arayıp da hocam tanzikli suyla gusül abdesti alınır mı diye soru soruluyor. Düşünün bakayım. Soru soruyor adam. Tanzikli suyla gusül abdesti alınır mı diye soran insanların mevcudiyetinin olduğu bir yerde bir konuyu anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu insanların anlayacağı dilden anlatabilmeniz için, bu insanların kafasında soru işareti bırakmamak için bunu bu şekilde somutlaştırmak zorundaydılar ve somutlaştırdılar. Fıkıh kitaplarını onun için 80 gram altın ve üstü bir varlığı olan, imkanı olan, bunun üzerinden bir yıl geçmek zorunluluğu yok. <coughs> İmkanı olan insanlar kurban kesmekle mükelleftir diye bir kayıt düşmüşler. Bunu yapanlar yanlış yapmadılar. Çok doğru. Güzel bir tespit. Ama bunu bugünün anlaşılabileceği şekilde söylüyorum. Çünkü kimsenin evinde 80 gram altın yok. Altın yok ama cebinde 25 gramlık telefon var. Bir dakika. Bir dakika şimdi kardeşim. Kimsenin evinde 80 gram altın yok ama evinde 35 gramlık iki tane bilgisayar var. Laptop var. Bilmem öbürü neydi? iPad var. Herkesin evinde var değil mi? Var. İhtiyaç olan arabası var. İhtiyaç, araba ihtiyaç. Amenna. Ona bir şey demiyor İslam. Ama ihtiyacın dışında arabasında 2 milyarlık ses sistemi aksesuarı var. Hayda, bir dakika. Bir dakika. 2 milyarlık ses sistemi, 3 milyarlık ses sistemi aksesuarı zaruret değil kardeşim. Araba zaruret, kabul. Ama 3 milyarlık ses sistemi zaruret değil. Orada dur. Bu neyi gösteriyor? Bizim konforlu bir hayat yaşadığımızı gösteriyor. Televizyon ihtiyaç hiç değil zaten. Girmeyeceğim o konuya. Ama adamın evinde 125 ekran ip ince, slim, HD ekran televizyon var 2,5 milyarlık. Hem de Smart TV olacak. İnternete de bağlanacak. Şu özellikte olacak, bu özellikte olacak. Emin olun %10 özelliğini kullanmıyoruz hem de. Kullanmıyoruz. Ama olacak, en iyisi olacak. Şimdi ne oldu? Durun bakalım. 80 gram altın yok evlerimizde, doğru. Ama 100 liralık ayakkabıyı giymek varken filan filan marka olup 700 liralık ayakkabı var adamın ayağında. Orada bir dur bakalım.
Şimdi sen hayatı böyle yaşıyorsan, senin kurban kesmen için 80 gram altını biriktirme derdin yok. Bu hüküm senin için geçerli değil. Sen kurban keseceksin. Senin imkanın var kardeşim. Sen, ama efendim ben asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretle de çalışsan, cebinde 2000 liralık telefon varsa kurban kesersin kardeşim. Özeti budur. İmkan meselesidir. Özeti bu yani. İmkan. İmkanı olan insanlar kurban kesmekle mükelleftir. İmkanı olan insanlar, Müslümanlar kurban kesmekle mükelleftir. Hocam atma kafadan ya, bize teknik bir şey söyle. Bu şimdi senin yorumun, izah ettin, tamam iyi, iki çafçaflı laf ettin bize, inandırdın bize, doğru evet. Ama bunu bir de bir yere dayandır bakalım bu sözü. Bu kaynağı bir yere dayandır ki kani olalım. Aleyhissalatu vesselamın 80 gram altını var mıydı her sene kurban kesiyordu? Var mıydı? Aç yatıyordu. Bir hurmayla iftar ediyordu. Öyle değil mi? Öyle yazıyor tarih kaynakları. Ebu Bekir hadi neyse o biraz zengindi. Diğer sahabilerin acaba 80 gram birikmiş bir yerde altını mı vardı da kurban kesiyorlardı? Bunları tahlil etmek lazım. Demek ki neymiş? İmkan meselesiymiş. İmkanı olan insanlar kurban kesmekle mükelleftir. Dolayısıyla yine özetledik. Bu imkana sahip olan kardeşler kurbanlarını şimdiden başlasınlar almaya. Böyle altın maltın terazi tartma işini bıraksınlar. Şimdiden bulsunlar, buluştursunlar, bir yerlerden kurban alsınlar. Haftaya inşallah devam ederiz. Vakit yani aslında çok güzel anlatacağımız mevzular var ama kurbanı tahlil edebilmek adına sizleri zor durumda bırakmak istemiyorum. Haftaya inşallah devam edeceğiz bu konuya. İnşallah bitiririz. Bitirmeye çalışırız. Hisse sahipleri, kimleri alacaksınız? Nasıl kurbanı keseceksiniz? Kimlere dikkat edeceksiniz? Kurban nasıl kesilecek? Vesaire bir sürü konu başlıkları var. Bunlara inşallah önümüzdeki ders devam etmeye çalışacak çok çok mühim konular var. İnanın çok mühim konular var. Şu kadarını söyleyeyim ben size. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Gelen sorulardan söylüyorum. Ümmetin kesmiş olduğu, Türkiye için söylüyorum. Ümmetin kesmiş olduğu kurbanların en az %80'i doğru dürüst kurban hükmünde değil ve kurban olarak makbul olmuyor. Allahu alem diyelim yine. Yine de Allahu alem diyelim. %50'sinden fazlası et kaygısı taşıyor. Hocam diyor bir tosun aldım diyor. Oo, öyle yani deme. Acayip etli bir şey. Oo, süper bir et var onda. Yani çoluk çocuk doyacağız inşallah. Bitti abi, sen daha kurbana uğraşma ya. Uğraşma ya. Ne boşuna pazarı da meşgul etme, tosunu da murdar etme. Hiç uğraşma ya. Senin niyetin başka. Senin niyetin Allah'ın istediği niyet değil. Senin niyetin et niyeti. Nice fakir insanlar şartlarını zorlayıp imkanı yokken kurban kesmeye niyetleniyorlar. Olur mu? Allahu Teala senden böyle bir şey istemiyor. Ama sen diyorsun ki ben şartlarımı zorlayacağım, kurban keseceğim. Olur mu? Olur kardeşim. Olur ama o niyetini o kadar iyi tutman lazım ki. Olmayan taraf orası şimdi. Orada bozuluyor iş. Kurban oluyor. Ama eğer sen fakirsin ya, ete odaklandığın andan itibaren kurban bitiyor.
Sen fakirsin ya. Ete odaklandıktan sonra o kurban ibadeti gidiyor. Kurban takvaya odaklı bir ibadettir. Ete odaklı bir ibadet değildir. Takvaya odaklı fakirin, fukaranın, gurabanın kestiği kurban kabuldür. Ete odaklı zengin de olsa kestiği kurban makbul değildir. Çünkü kestiğiniz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Sadece sizin takvanız ulaşır diyor Allah-u Teala. Bir mevzuyu daha söyleyeyim de hani haftaya kadar belki kurban alacaklar için. Acayip acayip hükümler, fetvalar mevcut meydanda dolaşıyor. Kimler uyduruyor, kimler çıkartıyorsa. Efendim diyor, biz diyor kendi aramızda toplandık. İşte 10 lira o, 20 lira o, 30 lira o, kim ne kadar verebilirse. Alıyoruz biz bu parayı, bununla beraber bir kurban kesiyoruz Peygamber Efendimiz için aleyhissalatu vesselam da diyor, sen 10 mu 20 veriyorsun zaten o hareketi görünce. Peygamber için kurban kesiyor adam ya. Var mı bundan daha iyisi ya? Peygamber için kurban kesiyor adam. Nasıl kesiyor? Teknik detaya bak şimdi. 10 lira sen ver, 20 lira sen ver, 30 sen ver, 40 sen ver, 60 sen ver. Kaç para yaptı? 300 lira. 300 lira. Aldık bir hisse, kestik kurbanı. Böyle bir kurban usulü İslam'da yok. Biz kurban kesemiyoruz. İkimizin bütçesi yetmiyor. Ne yapalım? Üç kardeşiz. Üç kardeş ortak bir kurban alıp keselim bir hisse. Böyle bir kurban olur mu? Olmaz. Böyle bir kurban olmaz. Bu ortaklaşa et kesmektir. Ortaklaşa hayvan kesmektir. Ortaklaşa ziyafettir. Ortaklaşa mangal ziyafetidir. Başka bir şey değildir. Bu kurban değildir. Kurbanı bir kişi keser. Efendim ben yıllardan beri kendime kesiyordum da bu sene de hanıma keseyim. Ya bu böyle değil ki. Sıra sende, bir sende, bir bende, o yağlı, ballı, portakalı soydum filan meselesi değil ki bu. Kimin imkanı varsa o kesecek. İmkan kimin? Kocanın. Mal mülk kocanın. Koca kesecek. Mal mülk hanımın üzerine. 3 tane dükkanı var, 5 tane şeyi var, yatı var, katı var. Nerede öyle hanımlar ama bir vardır illaki. Efendim kolu şuradan şuraya kadar bilezik dolu hanım. Buradan şuraya kadar bilezik dolu hanım. Kurbanı kim kesecek? Kim kesecek? Hanım kesecek işte. Hanımdan vekalet verirsen sen onun adına kesersin. Oldu bitti. Mesele bu. Bunun gibi birçok sorular. Ya, sınıfta öğretmen giriyor. Efendim çocuklar diyor. Sınıf olarak bir kurban keseceğiz. Aa, çocuklar da bir seviniyor ki, aa ne kadar güzel. Çünkü çocuklar kurban hiç kesmiyor ki. Aa biz de kurban keseceğiz. Ha, iyi güzel. Peki ne yapacağız? Ailelerinize söyleyin. 10'ar lira herkes. Sınıfta 40 kişi mevcut var. 10'ar lira herkes getirecek. 400 lira, 400 liraya bir hisse alacağız, kurban keseceğiz. Olmaz. Olmaz. Başkalarının duygularını sömürmeyin. Böyle bir şey böyle bir ibadet yok. Böyle bir kurban ibadeti yok. Emin olun Zekeriya Beyaz'ın kestiği veya fetvasını verdiği horoz bundan daha makbuldür.
Çünkü horozu bütün kesiyorsun. Kimse öyle bir şey yok yani. Tek bir kişi alıyor kesiyor onu. Ama burada paramparça bölük bölük etmişsiniz. Böyle bir kurban yok. Böyle bir şey yok. Yani mantık olarak, zihinsel olarak paramparça edilmiş herkesin ortaklaşa bir kurban. Öyle bir şey yok. Böyle bir anlayış yok. Bir kişi kurbanı bir kişi keser. Şu hisseyi de söyleyeyim de bitireyim. Şimdiden hisse sahibi olursunuz belki. Haftaya devam edeceğiz de. Yaşadığımız vaka. Adam telefon etti bana. Geçen sene anlattım. Olmayan kardeşler için bir daha tekrar edeyim. Yaşadım ve hayretler içerisindeyim. Hala hayretliğin devam ediyor yani. Antalya'ydı herhalde yanılmıyorsam. Antalya'dan. Hocam diyor burada bir tane büyükbaş hayvanı 12 kişi kurban etti. 12 kişi büyükbaş hayvanı. Yahu dedim mübarek. Kurban ibadet, kurban kesecek adam, hani Allah diyor ya biraz takva sahibi olması lazım. Takva sahiplerinin kestiği kurban makbuldür. Ya biraz sıradan bir Müslüman değil herhalde ya. Az buçuk dünya görmüş bir insandır ya. Yani köyden indim şehre türünden bir adam değil. Varlık sahibi. O varlığı kazanmak için biraz yol yordam görmüş, insan görmüş, medeniyet görmüş bir insandır herhalde. Yani babasından bir yerden ona piyangoyla gelmediyse o para, biraz gün görmüş bir insandır. Bu gün görmüş bir insan, Müslüman, nasıl olur da bir büyükbaş hayvanın 7 hisseden fazla hisseyle kurban edilemeyeceğini duymamış bugüne kadar ya. Birisi duymamış, ikincisi duymamış, ikinci Müslüman, üçüncü Müslüman da duymamış, 4 duymamış, 5 duymamış. Ya 12 tane cahili nasıl bir araya getirdiniz de bir öküzle kurban ettiniz Allah aşkına dedim ya. Nasıl becerdiniz siz bu işi? Bunu anlattım, ertesi gün bana bir mesaj geldi telefondan. Hocam dedi, o kardeşler iyiymiş dedi. Yani hayvanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre 12 taneyi kaldırır kaldırmaz. Hani teknik olarak olabilir. Ama ben sana bir şey anlatayım mı? Bir keçiyi biz yıllarca 4 kişi ailece kestik. Yıllarca. Bir keçiyi, bir koyunu yıllarca abim, kayınpeder, ben, babam beraber bir hisse koyun, keçi. Etmeyin olmaz filan diyordum diyor. Öyle bir şüphe vardı aklımda, bir yerlerden duymuştum. Etmeyin, eylemeyin diyordum ama diyorlardı bana ne yapalım, hiç kurban kesmeyelim mi ya? Allah Allah, yani hiç mi kesmeyelim? Bir tane kesiyoruz işte hep beraber, ne güzel diyorlar ve böyle kesiyorlardı. Hocam 4-5 seneden beri bir hayvanı mundar ettik biz bugüne kadar. Bunlar yani çok şey değil aslında, zor bilgiler değil ama var vakıalar olduğu için ben söyleyeyim, mesuliyeti kalksın üzerimden. Bunlara dikkat ediyoruz. Küçük baş hayvan bir kişi kurban edilir. Büyük baş hayvan 7'ye kadar istediğiniz rakamda. 2 kişi olur, 3 kişi olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur. 5 kişi kesiyorum da işte çift rakam mı olacaktı tekrar? Hayır kardeşim. Kaç kişi bulmuşsan 5 kişi kesiyor musun? Kes. 6 kişi olur, 7 olur, 8 olmaz. 8 kişi olmaz. Hayvan çok büyük olmaz. Hayvan çok küçük 7 kişiyi kaldırmaz. Hayır, o da yok. Geldik bir de şunu da söyleyelim hadi. Çünkü kurban alacaksınız diye hepsini şey yapıyorum. Hayvanın özellikleri, alacak olduğunuz kurbanın özellikleri. En iyisi, özetle bu.
En iyisi. Özeti bu. Başka daha bir yere takılmayın. Kulağımı, bacağımı, kuyruğumu, gözümü, bilmem boynuzumu bunları unutun. Unutun bunları. Bir yaşını doldurmuş olan küçük baş, iki yaşını doldurmuş olan büyük baş hayvanın en iyisi. Bulabildiğinizin en iyisi. Gittiniz bir pazara, orada iyilerinden bakarsınız. İyisi. Evde beslemek için alacak olduğunuz hayvanın aldığınız gibi, seçtiğiniz gibi. Otopazarına gidip araba bakarken nasıl en iyisini seçiyorsanız, aynı mantıkla hayvanı alırsanız bütün özellikleri haizdir onda, rahat olun. Vuruğu var mı, çıkığı var mı? Kilometresi ne alemde, şu nedir, motor yemiş mi, şöyle yapmış, kaç el değişmiş, ruhsatta şu var mı, sahte midir, motor şase kontrolünden bilmem nerelere kadar her tarafı araştırıyoruz, ediyoruz ya. Böyle onun üçte biri kadar bir araştırma yapsak hayvan için kafidir. Bitti. Mevzu bu. Rabbim bütün kurbanlarımızı kabul ve karin eylesin. Niyetlerimizi halis eylesin. Niyetler halis olursa, et kaygısı değil de Rabbin rızası olursa o kurbanlar zaten kabul olacaktır. Allahu alem. Ama o kurbanlar zaten kabul olacaktır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bunu bize bildiriyor. Bu mucipten kurbanlarımızın kabul ve karin olmasını ve mübarek Kurban Bayramı'na hayırlısıyla ulaşmayı ümmeti Muhammed için hayra vesile olmasını niyaz ve temenni ediyorum. Lillahi Teala'l Fatiha. Dua edin inşallah. Derileri haftaya söyleriz ne yapacağımızı inşallah. Daha şimdiden kurban kesmeyeceksiniz değil mi? Kurban bayramından önce, namazdan önce kurban kesenler var. Bak fabrikalar. Geliyor adam bir gün öncesinden paydos etmeden cuma günü kurbanını kesiyor, elemanlara dağıtıyor, gidiyor. Ertesi gün kurban bayramı kılıyoruz. Bunu yapanlar var. Bu konuda ciddi ciddi, bir tane iki tane değil, çok duyuyorum. Sakın ha, kurban bayramı namazından önce kesilen kurban, kurban değildir. Ziyafettir. Allah kabul etsin ziyafetinizi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.